Hakikaten hiç beklemediğimiz bir durumdu. Yani hakikaten insanlığın geldiği son nokta işte, ne diyelim bilmiyorum. Yani Allah'ın evinde bile yani bu tür şeylere teveccüh ediyorlarsa artık Allah'larından bulsunlar diyelim, ne diyelim yani Allah. İnşallah bir daha da böyle bir şey vuku bulmaz. Zaten emniyet yetkilileri zaten anında geldiler, müdahale ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Kamera kayıtlarında da zaten mevcut kendileri. İnşallah en kısa sürede yakalanırlar. Bir daha böyle bir şeyin tekerrür etmemesi için inşallah emniyet görevlilerimiz de ellerine geleni yaparlar, yakalarlar. Bir daha kimsenin canı. Osmanlı muslukları zaten çok değerli, çok değerli olduklarından dolayı zaten geliyorlar, çalıyorlar bunları. 250-300 lira arası bir tane musluk. Şu an 4-5 tane musluğumuz çalındı buradan. Yani bizim kaybımız nereden baksanız 1,5 lira bir kaybımız var. Ellerinde kurbağacık anahtarlarıyla geliyorlar. Kurbağacık anahtarları, maymuncuk anahtarlarıyla geliyorlar.
Onlarla böyle şey söküyorlar, götürüyorlar. Yani cesaret ister aslında, yani adliye burada, adliyenin yanı başındaki camide yani böyle bir hırsız hakikaten enteresan yani. Ama emniyet yetkililerine güveniyoruz. İnşallah en kısa sürede yakalarlar.
Daha önceden de çok başımıza gelmiş. Hani kaynaklanıyor. Her zaman hani musluk takmama kararı almak şeyine getirdi yani. O raddeye getiriyorlar bizi. Takıyoruz. Şu an bakın yani 8 tane musluk var. Bir tane ortada duruyor. Hani cemaat de rahatsız bu işten. Hani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Kameralar da fayda etmiyor. Aldık gittikten sonra geri de gelmiyor. Hani bu sebepten bayağı bir sıkıntıdayız yani. Hani para uğruna mı, hani bilerek mi yapıyorlar? Hani ceplerinde boşluk mu var anlamıyorum yani. Zevk uğruna mı yapıyorlar? Yani bu normal devletin yani camimizin güzel hani çeşmeyi açacağız, kullanacağız. Kullanamıyoruz. Bakıyoruz böyle. Bizim daha önceden yani bunlar şimdi önlem alsak bile fayda etmiyor. Bizim şu anda yapacak hiçbir şeyimiz yok. Takıyoruz gidiyor. Akşama takıyoruz, sabaha yok.